İyi günler, öncelikle merhabalar diyorum. Sarımsaklı'da Nikita Deresi'nin başındayız. Şu anda burada durmaktan bile güçlük çekiyoruz. Büyüklerimize defalarca dilekçeler yazmamıza rağmen Çevre Şehircilik Bakanlığı olsun, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Ayvalık Belediyesi olmasına rağmen hiçbir şekilde bir önlem alınmadı. Gelinip yerinde gözlem bile yapılmadı. Hani gidiyorlar çeşitli fabrikalara baktık diyorlar ki biz buna inanmıyoruz yani bir tutanak tutulmuyor, bir şey yapılmıyor. Hani büyüklerimizden bizim için buraya bir el atmalarını istiyoruz. Buranın artık çözüme kavuşmasını istiyoruz. Hani başka diyecek bir şey yok yani şu anda burada durmakta bile güçlük çekiyoruz.